Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Bu videodan sonra artık Diamond Tema'nın cahilliği bir darbı mesel haline gelecek. İbn Cehil olarak anılacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındakine Ebucehil demiştik. Cehaletin babası manasında. Bu videodan sonra artık Diamond Tema İbn Cehil, yani cehaletin oğlu olarak anılacak. Şimdi İbn Cehil arkadaşımız Buhari'den bir hadis okuyor. Ve diyor ki Hazreti Ömer'le Hazreti Sevde arasında şöyle şöyle bir olay geçti. Bunun üzerine örtünme ayeti indi. Bakın burada o kadar çok hata var ki. Anlat anlat bitmeyecek. Şimdi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Kendi kulaklarınızla duyacaksınız. Açalım. Tek tek onu dinleyelim. Bir yandan da eleştirilerimizi yapalım.
Ayşe radıyallahu anhadan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sevde, yani peygamberin eşlerinden biri, örtünme ayeti indirildikten sonra bir ihtiyacı için dışarı çıkmıştı.
Bakın daha başında zaten diyor ki örtünme ayeti indikten sonra dışarı çıkmıştı diyor. Sonra olayı anlatıyor. Ardından da diyor ki örtünme ayeti indi. Ben bu arkadaşın daha önce mantık bilmediğini zaten ispatlamıştım. Diamond Tema mantık bilmiyor diye de videosunda yapmıştım. Okuduğunu da anlamıyor. Örtünme ayeti indiyse ve bu olay örtünme ayetinden sonra olduysa nasıl oluyor da bu olaydan sonra örtünme ayeti inmiş olabiliyor? Çünkü bu olaydan sonra örtünme ayeti inmedi. Onu kendisi uyduruyor. Hani diyorsunuz ya, eline Buhari alıyor, Buhari'den anlatıyor. Buhari'den anlatmıyor. Eline Buhari'yi alıyor, sallıyor. Bazıları da diyorlar ki bu Diamond Tema'nın iddiası değil, sizin kitaplarınızın içinde geçen metin. Metinde yazanı söylemek ayrı bir şey. O metni okuyup bu iddiada bulunmak ayrı bir şey. O iddianı çürütüyorum. Metinde yazanı değil ki. Burada hem Buhari'de yazmayan şeyleri söylüyor, hem de okuduğunu anlamıyor. Meseleleri çarpıtıyor, farklı yerlere götürüyor. Bakın daha iyi göreceksiniz. Tekrar dinleteyim isterseniz.
Ayşe radıyallahu anhadan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sevde, yani peygamberin eşlerinden biri, örtünme ayeti indirildikten sonra bir ihtiyacı için dışarı çıkmıştı.
Örtünme ayeti indi diyorsun. Örtünme ayeti indiyse bu olay sonra gerçekleşmiş demektir. Nasıl bu olaydan sonra örtünme ayeti inmiş olabiliyor? <laughs> Yani komik. Bak şimdi devamı gelecek, daha da komik. Katmerli cehaleti göreceğiz. Gitgide cehalete doğru gidiyoruz. Diamond Tema ile cehalete doğru. Burada asıl metinden de takip edelim. Asıl metin. Buhari'nin eseri burada. Hadis de burada önümde açık. Şimdi ben de oradan devam edeceğim. Aynı onun okuduğu gibi. Ayşe annemiz dedi ki bak ba'dema duribel hicab diyor. Hicap ayeti indikten sonra. Bu hicap ayeti farklı bir şey. Peygamberin hanımlarıyla alakalı zaten. Tesettür ayeti ve bütün hanımları kapsayan ayet ise başka. Burada bahsedilen ayet Ahzâb suresi elli üçüncü ayet. O ayetin inmesinden bahsediyor. Halbuki bütün kadınların tesettüre girmesi وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, o tesettüre girmekle ilgili olan ayet Nur suresi otuz birinci ayet. Onun bu konuyla alakası yok.
Bak şimdi nasıl karıştırıyor meseleleri birbirine. Sizin aklınızda nasıl oynuyor? İşte bu cehaleti göstermeye çalışıyorum. İzleyin, siz de göreceksiniz. Konuyla uzaktan yakından alakası yok. Şimdi duribel hicabu dedik. Yani hicap ayeti indikten sonra Sevde annemiz bir ihtiyacı için dışarı çıktı.
Hatları belli oluyordu.
Ha, tamam, bu yüzden
Sevde annemizin hatları belli oluyor diye gözüküyordu. Tamam, burası da doğru. Cesimeten diyor çünkü. Cesimeten diyor, yani azimeten.
geldi.
Kendisini tanıyanlardan gizlenemiyordu. Ömer onu yolda görüyor. Gözümüze sokma git örtün diyor.
Bak burada çirkinleşiyor işte. Yani burada çirkinleşiyor. Gözümüze sokma git örtün diye bir şey yok orada. Öyle bir şey yazmıyor. Hazreti Ömer onu görüyor. Diyor ki bizden gizlenmiyorsun diyor. Yani biz senin kim olduğunu tanıyabiliyoruz diyor. Senin bu, burada meseleyi argoya çekerek çarpıtman ve Hazreti Ömer'in insanların gözünde değersiz bir konuma getirilmesi hoş bir şey mi? Biz senin böyle her cümleni alsak alsak çarpıtsak farklı yerlere götürsek hoş olur mu? Hani nerede ilme, bilgiye duyulan saygı? Dediğin cümle metinde geçmiyor. Bir de metinden okuyormuş gibi yapıyorsun. Aslında öyle bir şey yok. Çarpıtma.
Diyor ki Ömer bana böyle bir şey söyledi. Zoruma gitti.
Şimdi zoruma gitti diye bir ifade yok. Bakıyorum tekrardan. Ömer bana böyle böyle söyledi diyor. Bak ne diyor? Fekale li Ömer'u keza ve keza. Ömer bana böyle böyle söyledi diyor. Olayı anlatıyor Sevde annemiz. Zoruma gitti diye de bir şey söylemiyor. Bak o da senin kendi kendine çıkarımın. Metinde olmayan şeyleri uyduruyorsun. Zoruna gitmemiş de olabilir. Çünkü Hazreti Ömer'in kendi kızı da peygamberle evli. Ve Hazreti Ömer peygamberimizin kayınpederi. Hafsa validemiz üzerinden. Dolayısıyla ailesiyle ilgili konuşabilir. Onlara iyiyi, doğruyu, güzeli söyleyebilir. Onları buna yönlendirebilir. Bak bakalım, devam edelim.
Ardından da diyor ki bundan zoruma gitti. O zaman sen de örtün.
Şimdi peygamberimizin de sen örtün dediği yok. Hani bakıyorum ben metinde öyle bir şey yazmıyor. Hani? Yok. Uyduruyor. Hadis uyduruyor. Kendi kendine bir şeyler sallıyor. Orada öyle bir şey yok. Orada Türkçesinde de böyle bir şey yazmıyor. Yani adım kadar eminim. Bak o kitaba hiç bakmadım. Ama adım kadar eminim orada öyle bir şey yazmadığını. Çünkü uyduruyor. Metine bakmadan söylüyor zaten.
Ardından da diyor ki bundan sonra peygambere sizin ihtiyaçlarınız için örtünmüş olarak dışarıya çıkmanıza izin verildi ayeti indi.
Ya bu ayet nerede? Bana bu ayeti göstersenize. Bundan sonra sizin ihtiyaçlarınız için örtülü bir halde dışarı çıkmanıza izin verildi diye bir ayet bana göstersenize Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet yok. Bakın Kur'an-ı Kerim'de tekrar dinleyelim.
Ardından da diyor ki bundan sonra peygambere sizin ihtiyaçlarınız için örtünmüş olarak dışarıya çıkmanıza izin verildi ayeti indi.
Hani nerede bu? Kur'an-ı Kerim'de bana göstersenize bunu. Diamond Tema'yı destekleyen arkadaşlar. Göstersenize. Bundan sonra sizin örtünmüş olarak dışarı çıkmanıza izin verildi. Veyahut da dışarı çıkmanıza izin verildi. Böyle bir ayet göstersenize bana Kur'an-ı Kerim'de. Yok. Ayet de uyduruyor. O söylediği söz peygamberimizin sözü. Bundan sonra ihtiyaçlarınız için dışarı çıkabilirsiniz sözünü peygamberimiz söylüyor. O ayet değil. Bak daha ayet hangisi, hadis hangisi onu bile ayırt edemiyor.
Bu durumda yani bak dışarıya çıkmanıza izin verildi ayeti indi. Bu durumda yani bir daha sonra halife olacak adamın şikayeti üzerine bile ayet iniyorsa ve kadınlar bu yüzden kapatılıyorsa mesela ben bunu da sorgularım.
İşte kadınlar bu yüzden kapatılmıyor. Bu ayetle tesettür ayetinin alakası yok. Tesettür ayeti Nur suresi otuz birinci ayet. Onun sebebi de yine kadınlarla alakalı bir durum. Orada kadınların kendi arasında gerçekleşen bir hadise var. Kadınlar diğer kadınların yanına çok açık şekilde geliyorlar. Bir grup kadın da Müslümanlıkta hassasiyet gösteren kadın da bunlardan rahatsız oluyorlar. Diyorlar ki niye bu kadar açık saçık giyiniyorsunuz? Bunlar çok çirkin şeyler diyorlar. Kadınlar kadınlara eleştiriyor. Bundan sonra ayet geliyor, Nur suresi otuz birinci ayet. Ahzab elli üç bu olaydan sonra inmiyor. Bu olaydan önce iniyor zaten. Ahzab elli üçün inme sebebi ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Zeynep binti Cahş'la evlenmesi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Zeynep binti Cahş'la evlenince radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun, yemek veriyor. Evinde yemeği yediriyor. İnsanlar oturmaya devam ediyorlar. Ve uzatıyorlar oturmayı. Yemekler bittiği halde artık kalkıp gitmeleri gerektiği halde gitmiyorlar. Ve eziyet veriyorlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evi de zaten iki artı bir evdeki bir oda kadar bir şey. Belki o kadar da yok. Ev dediğiniz bir oda yani. Şimdi orada oturunca bu sefer erkekler kadınlar hepsi bir arada oturmuş oluyorlar. İslam'ın ruhuna uygun olmayan bir hal oluyor. Hazreti Ömer de bunu istemiyor. Kadınların bir perde arkasında olmasını istiyor. O erkeklerin peygamberimizin hanımlarını görmesini, onlarla konuşmasını istemiyor. Ve biraz daha ayrı durmalarını, mahreme dikkat etmelerini istiyor. Çünkü Hazreti Peygamber'in hanımlarına küçücük bile bir leke sürülürse bu Medine'de savaş çıkmasına bile sebebiyet verebilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam merkezde olduğu için hanımları çok riskli bir konumda. Nitekim buna benzer bir olayı da görüyoruz. Hazreti Ayşe annemize iftira atıldığında Medine'de bazı kişiler bunu desteklediler ve bunlar önemli isimlerdi. E onlara da diğerleri karşı gelince bu sefer ortalık karıştı. Haftalarca kara bulutlar dolaştı Medine'nin üstünde. Yani birbirlerine gireceklerdi neredeyse. Çok tehlikeli bir durum. Tabi Hazreti Ömer zeki adam, akıllı adam. Siyaseti biliyor, toplumu biliyor, insanı iyi analiz etmiş. Bunları bildiği için iş tehlikeye girmesin diye önceden önlem almaya çalışıyor. Bu yüzden peygamber hanımların mümkün mertebe dışarı çıkmamasını, evlerinde de bir perde arkasında bulunmasını istiyor. Sürekli Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları söylüyor. Aynı zamanda kendi kızı da orada olduğu için onu korumak babında da bunu konuşuyor. Kendi kızı da peygamberimizin hanımı olduğu için onu korumak babında ve bütün hanımlarını ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam korumak için bunları söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun niyetini bildiği için zaten ona bir şey demiyor.
Ama böyle bir ayet gelmemiş, böyle bir durum yok. Dolayısıyla orada bir şey yapmıyor. Daha sonra işte bu olay üzerine orada uzatınca onlar oturmayı Ahzab suresi elli üçüncü ayet geliyor. Bak okuyalım Ahzab suresi elli üçüncü ayeti. Direkt mealinden okuyalım. Ey iman edenler! Size izin verilmedikçe peygamberin evlerine girip de yemeğin hazırlanmasını beklemeyin. Fakat yemeğe çağrıldığınızda girin. Yemeğinizi yiyince de hemen dağılın. Söze dalıp oturmayın. Bu davranışınız peygamberi rahatsız ediyor, size söylemeye çekiniyor. Oysa Allah hak olanı açıklamaktan çekinmez. Şimdi bazıları diyor ki ya peygamberin eviyle yemeğiyle ilgili niye ayet geliyor? Kardeşim bu bir adab-ı muaşeret dersidir. Bu hepimizi ilgilendirir. Tefsirde bir usul vardır. Emrin hususiliği hükmün umumiliğine mani değildir. Burada sadece peygambere ve orada oturanlara emredilmiş olması bunu bütün Müslümanlara teşmil edemeyeceğimiz, herkesi kapsamayacağı manasına gelmez. Tam tersine hepimizi ilgilendirir bu ayet. Bir komşu ziyaretine gittiğimizde veya bir başkası bizim evimize geldiğinde oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz, muhabbetimizi edeceğiz, çayımızı içeceğiz, geleceğiz. Daha uzatmayacağız oturmayı, aileye sıkıntı vermeyeceğiz, eziyet vermeyeceğiz. Burada mükemmel bir adab-ı muaşeret dersi var ve bütün toplumu ilgilendiriyor. Anca derse ki bu sadece sana has, peygambere has derse o ayet onu ilgilendirir. Onun dışında hepsini kendimize de teşmil edebiliriz. Hepimizi bağlar bu ayetler. Bu sadece peygambere has bir durum değil. Bu eleştiri de çok yerinde bir eleştiri değil. Devam edelim ayete. Peygamber hanımlarından bir şey istediğinizde onlar perde arkasında iken isteyin. İşte hicap ayeti dediği bu. Meselede geçen, o onun anlattığı hikayede geçen olay bu. Ve o ayet iniyor, ondan sonra bu olay oluyor. Bu sizin kalplerinizin de onların kalplerinin de temiz kalması için en uygunudur. Resulullah'ı üzmeye hakkınız yoktur. Kendisinden sonra ebedi olarak eşleriyle de evlenemezsiniz. Sizin bunu yapmanız Allah katında büyük bir günahtır. Çünkü bu adamlar o kişi öldükten sonra veya boşandıktan sonra o kişinin eşiyle rahat bir şekilde evlenebiliyorlar. Kültürleri böyle, örfleri böyle. Biz böyle değiliz. Bundan dolayı hatta Ayşe annemize de evlenmek isteyenler var. Diyorlar ki Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra biz Ayşe ile evleneceğiz diyorlar. Böyle bunu söyleyen kişiler var. Bunun üzerine ayet geliyor. Onlarla yüz yüze yakın bir şekilde görüşmek yasaklanıyor. Ancak perde arkasından artık görüşecekler. Hem de ondan sonra peygamberimizden sonra aleyhissalatü vesselam onlarla evlenemeyecekler. Şimdi bu aslında peygamberin haremini, mahremini korumak, fitneye mahal vermemek, Medine'de olayların, o şehirdeki olayların karışmasını engellemek için yapılan bir önlem. Hazreti Ömer akıllı bir adam olduğu için bunu önceden görüyor. Daha sonra da onun görüşlerine uygun bir şekilde ayetler geliyor. Zaten bunlara muvaffakat Ömer deriz. Ömer Efendimiz çok akıllı bir adam olduğu için önceden bazı şeyleri görebiliyor, öngörebiliyor. Mesele bu. Bu olay olduktan sonra Sevde annemiz dışarı çıkıyor. Hazreti Ömer bu konuda çok hırslı olduğu için onu da görünce, tanıyınca bu sefer de diyor ki niye evinden çıkıyorsun? Aslında oradaki örtünmekten kastı o. Niye evinden çıkıyorsun? Bir de akşamları, geceleri bu insanlar tuvalete çıkıyorlar lavabo ihtiyaçlarını karşılamak için. Belli bir yer var, oraya lavabo ihtiyaçlarını gideriyorlar. Medine sokakları da dar. Orada bazen kötü insanlar var ve bunlar kadınlara sarkıyorlar. Şimdi Hazreti Ömer onlardan birisine denk gelir ve zarar görür korkusuyla da bu hareketi yapıyor.
Onu korumak için yine. Ha, bunlar daha sonra yakalanıyorlar ve cezalandırılıyorlar ama cezalandırıldığısıya kadar bu kötülüğü de yapmış olabilirler. İşte bunları engellemek için Hazreti Ömer önceden bir tedbir alıyor. Davranışı da bu aslında, olay bu. Tamam, artık bundan sonra ihtiyaçlarınız için dışarı çıkmanıza izin verildi. Bu peygamberimizin kendi sözü. Bu ayet değil. Bakın daha bunun ayrımını bile yapamıyor. Böyle bir cehalet. Ve siz bu kişinin bizden daha iyi dini bildiğini iddia ediyorsunuz. Bunu söyleyecek hiçbir şey yok. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Dışarıda kalanlardan başka zinetlerini göstermesinler. Ne demek dışarıda kalanlardan başka? Yüz, el ve ayaklar. Bunlar haricinde artık geri kalanını örtecek, tesettüre girecek. Bu sure Nur suresi Ahzab suresinden sonra geliyor zaten. Dolayısıyla o olayda, anlattığı olaydaki hadisenin Müslümanların kapanmasıyla, tesettüre girmesiyle bir alakası yok. Orada peygamberin hanımların bir perde arkasından konuşması var. O yüzden zaten ona hicap ayeti diyoruz. Tesettür ayeti bu. Nur suresi otuz birinci ayet. Başörtülerini yakaların üzerinden bağlasınlar. Bak vel yavribne bi humurihinne ala cuyubihin. Başörtülerini. Himar demek başörtüsü demektir. Humur onun çoğulu. Başörtülerini, çünkü neden? Göğüs, bu gerdan kısmını, göğüs kısmını açıyorlar. Kollarını açıyorlar. İşte bunları da kapatsınlar. Tesettüre tam girsinler mahiyetine. Bu ayet geliyor. Bu ayet-i kerime geldiği zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların hanımlarına bunu tebliğ ettiğinde hanımlar hemen orada elbiselerine yırtabilecekleri kısımları yırtıyorlar ve tam manasıyla tesettüre giriyorlar, kapanıyorlar. Hemen orada. Neden? Çünkü lebbeyk. Hemen emri yerine getireceksin. Baş göz üstüne diyeceksin. Ya çarşıya gideyim bir elbise alayım demeyeceksin. Ya şu an yaşımız küçük, biraz büyüyünce tesettüre gireriz demeyeceksin. Çünkü orada emretmiş peygamber. Allah emretmiş, peygamber söylemiş, tebliğ etmiş. Artık uygulayacaksın, kaçarı yok. Sahabe de bunun farkında olduğu için hemen orada uyguluyorlar. Ve yerine getiriyorlar emirlerini. Tam bir şekilde tesettüre giriyorlar. Hazreti Ayşe annemizin onları öven ifadeleri vardır bu konuda. Beklemiyorlar. Çünkü beklemek saygısızlıktır. Bir padişah size bir şey emretse ne yapacaksınız? Hemen yerine getireceksiniz. Ya bakarız sonra demek ona saygısızlık olur. Burada da böyle. Çünkü şöyle düşünüyorlar. Eğer ben bu emri yerine getirmeden ölürsem ahirette bunun hesabını veremem. Allah diyecek ki bu emir sana ulaştı ve sen bunu yerine getirmedin. Bazen burada vel yadribne bi humurinne ala cuyubin. Ya işte o humur aslında örtmek demek. Başörtmek değil filan diyorlar. Alakası yok. İsterseniz bakalım Ragıb el-İsfahani'nin müfredatında bu kelime geçiyor. Bakın Ragıb el-İsfahani'nin müfredatı sözlük mahiyetindedir. Bak burada söylüyor. Humur kelimesi ne demek? Setru şeyi, bir şeyi örtmektir. Lakin el himaru, himar sara fit taarifi. Daha sonra şöyle kullanılmaya başladı Araplar arasında. Tabi bu cahiliye döneminde de böyle, peygamberimiz döneminde de böyle, hala böyle. İsmen, bir isim olarak ne ismi? Lima tugatti bihil mer'etu ra'seha. Kadının başını örterken kullandığı eşyaya, şeye himar denmeye başlandı. Buna başörtüsü diyoruz biz Türkçe'de. Ne olduğunun bir önemi yok. Tülbent de olabilir, herhangi bir bez de olabilir, farklı bir şey de olabilir. Neyle örtüyorsa örtüyor. Ona himar dendi işte. Önemli olan burada başı örtüyor olması.
Ve cem'uhu humurun. Bunun çoğulu da humurdur. Gale Teala diyor. Zaten ayeti kerime örnek olarak gösteriyor bakın. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihin. Nur suresi otuz birinci ayet. Bu on birinci yüzyılda da böyleydi. Peygamberimiz zamanında da böyleydi. Cahiliye döneminde de böyleydi. Hımer deyince bu geliyordu zaten akıllarına. Dolayısıyla bu yok orada hımerden başka manalar falan var demek, o da yanlış. Şimdi devam edelim. Daha ilginç şeyler gelecek. Bitmiyor ki cehalet.
Ben bir kadın olsam örtünmek istemezdim şahsen.
Tamam hocam, yani bu spesifik olarak
Ben bir kadın olsam örtünmek istemezdim. Olayın bununla alakası yok ki. O örtünme ayetinin sebebi başka. O da yine kadınlar arasında gerçekleşen bir hadise sebebiyle iniyor.
bunun sebebi nüzulüne, bu hadis şeyine falan filan dediğim gibi.
Niye buna değiniyorum?
Bu
Çünkü bütün Müslüman kadınlar böyle gezmek zorunda ya şeriata göre.
tamam sayın hocam.
Halbuki Kur'an'da net bir şekilde ille de örtüneceksiniz geçmiyor ya.
Bak diyor ki Kur'an'da net bir şekilde illa da örtüneceksiniz geçmiyormuş. E sen daha demin ne okudun? Sen biraz önce örtünmekle ilgili ayet geldi demedin mi? Hem de iki kere. Bir örtünmekle ilgili ayet geldi dedin. Sonra olayı okudun. Olaya ondan sonra örtünmekle ilgili ayet geldi. İki defa okumadın mı zaten? Dedin ki ya örtünmekle ilgili ayet geldi dedin. Şimdi diyorsun ki Kur'an'da illa örtüneceksiniz diye bir ayet yok. Ya bu nasıl bir mantıksızlık? Bu nasıl bir çelişki? Ve siz hala bunları nasıl görmüyorsunuz? Bence tam kelimenin manasıyla İbn Cehil. Tam kelimenin manasıyla. Her şeyle oturuyor. Bunu bir hakaret olarak söylemiyorum. Bir tespit olarak söylüyorum. İşte bunları kendiniz de görüyorsunuz. Nasıl bir cehaletle uğraştığımızın farkındasınızdır umarım. Bu videoları yayabildiğiniz kadar yayın. Etrafınıza, herkese gösterin. Bu cehaletin önüne geçelim. Bizim derdimiz cehaletin önüne geçmek. Bilgisizliğin önüne geçmek. Ve bilginin konuşulduğu, hakikatin konuşulduğu ortamlar sağlamak. Başka derdimiz yok. Bizim kişilerle bir alakamız yok. Bu cehaleti bitirmeye çalışıyoruz. Derdimiz bu. Hep böyleydi. İslam, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiğinden beri bizim derdimiz hep buydu. Müslümanlar olarak biz cehaletin bitmesini istedik. İnsanların manipüle edilmesine engel olmak istedik. Tek derdimiz buydu. Başka bir derdimiz yok. Sizin de öyle olsun. Etrafınıza yayın. Bunları insanlara gösterin ve bu cehaleti hep birlikte el birliğiyle bitirelim. Cehaleti bitirelim bakın. Biz hastalığa düşmanız, hastaya değil. Biz bir doktor gibiyiz. O hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Hastaların kendisiyle bir problemimiz yok. Bizim hastalıklarla bir problemimiz var. Ama artık ikonikleştiği için, yani o cehaletin bir temsili haline geldiği için burada direkt isim vererek Diamond Tema üzerinden konuşuyoruz. Sizler uyanık olun. Her duyduğunuza inanmayın. Araştırın, bilgiyle dolun. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.